Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün önümde bir kutu var gördüğünüz gibi. Ve şimdi dinleyeceğiniz seslerden bu kutuda ne olduğunu bilmenizi istiyorum. Evet, şu anda çoğunuzu duyabiliyorum. Çoğunuz bildi. E, o zaman kutuyu açıyorum. Açıyorum. Aç, aç, açtım. Burada yine civcivlerim var. Daha doğrusu civciv ve bıldırcın. Bakın şu siyah olan var ya. O durmadan yemiyor. Su içiyor. O şişman olacak. Bu da bıldırcınım. Şimdi sizlerden bir isteğim var. Bu video kısa olacak. Biz bunlara daha isim bulamadık. O yüzden e, isim fikirleriniz falan varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani isim, aklınıza gelen bir civciv ismi veya bıldırcın ismi varsa yorumlara yazın. Çok tatlı. Az önce ne oldu söyleyeyim mi bak. Siyah civciv suyu dökmüş yere. Görebiliyorsunuzdur biraz. Çok azıcık. Tamam mı? Bıldırcın geldi. Üstüne bir bastı. <laughs> Yere düştü. İkisi de çok tatlı. Hadi. Benden bu kadar. Görüşürüz.